Gökyüzü karanlık, yıldızlar sessizliğe gömülmüş. Her nefesimde bir parçam ölümle bölünmüş. Düşüş bir son değil, sonsuz bir başlangıç. Bu hikaye bitmez, çünkü ben artık yok olmuşum. Adımlarım yankılanır boş bir koridorun içinde. Her nefes bir çığlık yankılanır zihnimde. Kalbim bir saat gibi, her tik tak bir geri sayım. Ama bu sonun sesi sadece bana ait bir ayin. Korkunun dili keskindir, her kelime bir yara kan akar. Rüyalarımdan boğar beni anılarla. Her yüz bir hayalet, her söz bir lanet. Gölgeler konuşur ama ben artık hiçbir şey affetmem. Bir mezarın kenarındayım ama kasmam benim elimde. Kendi sonumu yazıyorum, gökyüzü kararıyor derinle. Bu şehir bir labirent ama çıkışı olmayan türden. Her döndüğüm köşe beni kendi içime gömerken. Gökyüzü karanlık, yıldızlar sessizliğe gömülmüş. Her nefesimde bir parçam ölümle bölünmüş. Düşüş bir son değil, sonsuz bir başlangıç. Bu hikaye bitmez, çünkü ben artık yok olmuşum. Ya her şeyin bir sonu var ama benim sonum sonsuzluk. Bu boşluğun içinde kaybolduğum bir yoksunluk. Aynalar kırık ama yansıtır hala ruhumu. Çünkü bu cehennem yaratmış benim gibi bir ucubeyi. Ellerimde kan var ama bu benim değil. Her hata bir kelepçe, her suç bir kefil. Düşman arama dostum, çünkü en büyük düşmanım kendim. Zihnimde savaşlar var ama hepsi sensiz ve sessiz. Zincirler kırılmaz çünkü bu hapishane benim. Kaçamam ama belki de kaçmak zaten gereksiz. Her gün biraz daha yok olurum bu karanlıkta ve son nefesim sadece bir yankı kalır ardında. Gökyüzü karanlık, yıldızlar sessizliğe gömülmüş. Her nefesimde bir parçam ölümle bölünmüş. Düşüş bir son değil, sonsuz bir başlangıç. Bu hikaye bitmez, çünkü ben artık yok olmuşum. Beni çağırıyor dipsiz bir kuyunun sesi. Her nefes bir veda, her adım bir eksik kesi. Ruhum kaybolmuş bir fırtınada savrulur ve sonunda hiçlik beni sessizce yutar.
Beni çağırıyor dipsiz bir kuyunun sesi. Her nefes bir veda, her adım bir eksik kesik. Ruhum kaybolmuş bir fırtınada savrulur. Ve sonunda hiçlik beni sessizce yutar.